Furkan, nasıl geçti sınav? Güzel miydi? Kaç soru vardı?
24.
Hepsini yaptın mı?
Ben birkaçını bıraktım boş.
Heh.
Boşlardan da puan geliyordu.
Aferin sana.
Kolay mıydı, zor muydu?
Zor muydu sorular?
Evet.
Nasıl sorular vardı?
Kolay soruları seçiyorduk. Kolaylar da vardı. Böyle bir boyacı vardı. Boyacıların kutuya koyuyordu kutulardan. Hangisi daha fazla diye soruyordu.
Hı hı.
Ben büyüklerine baktım. Büyüklerine baktım. Büyüklerinde de en fazla olan da büyük, en fazla olduğuna göre o çıkmış.
Aferin sana.
Tamam.